Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Plants vs Zombies bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies'e devam ediyoruz. Kaldığımız yerden en son hatırlarsanız en son ne yapmıştık en son? En son gece bölümünü bitirmiştik biliyorsunuz abi. İkinci haritayı da bitirip üçüncü haritaya gitmiştik. Pool, yani oyunun yarısına gelmiştik yani öyle sayılır. Geriye kaldı işte pool, havuz bölümler kaldı işte. Fog kaldı, sisli ve havuzlu oluyordu bu yanlış hatırlamıyorsam. Ve roof bölümleri kaldı. O da çatı bölümleri. O da pool'u bitirince artık gözükür hale gelecek. Geçen videoda ne yapmıştık işte yani oraya oynamıştık. Onun dışında başka bir şey oynamamıştık. Yani puzzle'lar falan var. Mini game'ler falan var ama bunlar arkadaşlar en son daha sonra oynarız. Bunlar parayla falan alınıyor. Keşke bilgisayar versiyonundaki gibi parayla değil de normal alınsaydı daha iyiydi. Artık bunları hileyle falan oynuyoruz derken abi bir şey söyleyeceğim. Harbiden parayla oynarız biz bu arada bunlar. Neden? Çünkü 10.000 altın için reklam falan mı izletiyor bu? Yok galiba. Yok, onu izlemek, o açmak için izlemek falan, o haritayı falan bonus bölümü. Bunları açmak için özel özel hepsini 10.000 altın 10.000 altın ne uğraşılmaz abi. Yani bence biz hileleri oynarız. Neyse biz oyalanmadan arkadaşlar pool bölümüne giriş yapalım. Ben size Siferleys'in görev videosu çektim ama galiba güncelleme gelmiş oyunun ana sürümüne. O yüzden de görev gelmedi. Onu ayarlayacağız. Looks like to zombies. Zombiler diyor yine bu şekilde saldırmayı sever mi diyor. Atak falan yine saldıracak da bir şey severler dedi orada, yüzmeyi severler herhalde. Öyle bir şey mi dedi bilmiyorum. Şimdi diyor diyor bak ya tekrardan deneyecekler falan ve diyor mushroomları bu sefer diyor kullanamayacaksın diyor. Evet, kapalı olacak diyor. Gün ışığında diyor yani bu mantarları diyor abi kullanamazsın diyor falan filan. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survival sezon 3 serisi vardı ya. Abi ben 1.19'u indirdim. Şu an sürümü indirdim. Bir tane dünya açtım. Eğer o dünyada silinmezse yani inşallah 1.10 1.20'de çünkü galiba silinme hatalı oluyormuş. 1.19'da inşallah silinme hataları olmaz. 1.19 eğer silinme hataları olmazsa o şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Ya 1.19'dan devam edeceğim. Zaten 1.19'da çok düşük bir sürüm değil yani. Biz zaten en son Minecraft Survival sezon 2 çekmiştik en son. Ve onda da zaten bir kaçta oynamıştık lan? 1.15'te mi 1.16 mı? Gerçi mobil sürümleri biraz da farklı şekilde yazılıyor da 1.15 1.16 herhalde, tam hatırlamıyorum ben de. Ama çok daha önceki sürümlerde oynamıştık, o yüzden sıkıntı olmayacak. Onu da söyleyeyim, onu ayarlayabilirsek inşallah silinmez. Öyle bir şey. Hatta yorumlarda yazın 1.19 sürümüne de ben 1.19'un bir şeyini indirdim. Final sürümünü mü indirdim? Final sürümünü indirdim galiba aynen. 1.19 73 mü bir şey indirdim. 1.19'larda sıkıntı oluyor mu ya? Dünya silinme hatası oluyor mu? Onu yorumla yazarsınız. Senin hatta bizzat kendiniz de deneyebilirsiniz. Bu sayede direkt öğrenmiş olursunuz. Neyse çok da oyalanmayalım abi. Çok da boş yapmayalım. Gerçi boş yapmıyoruz. Yani önemli şeyler hakkında konuşuyoruz. Evet, nefret aldım. Aa, cevize gerek yok ya. Cevize şu cherub'la işi hallederiz biz. Haydi bakalım, haydi bakalım. Aslında ben şu yüzüğü almasaydım değil mi ya? Yüzüğe gerek yok da neyse zaten çok da bir seçeneğimiz olmadı. Çok da bir şey gerek yok. Asıl taktik belli. Aa, bu arada ben sesi bir tık daha açsam mı ya? Vallahi bana gelmiyor, size geliyordur ama şöyle ben bir daha azıcık daha açacağım abi. Aynen öyle.
Böyle daha iyi bence. Bir şey de olmaz zaten. Abi şimdi ayçiçeklerimizi yaptık. Şimdi burada arkadaşlar olay şu: havuza bitki koymak için şu nilüfer lazım. Nilüfer ihtiyacımız olacak. Şuraya ben şey koyayım. Ve burası sanki bana öyle geliyor abi. Diğer bölümlere göre biraz da uzunlaması mı yapılmış abi? Bana mı öyle geliyor? Sanki biraz da uzun değil mi? Sanki öyle ama olmayabilir tabii ki de. Onun dışında işte arkadaşlar Stick War 3 videoları da çekmeyi düşünüyorum. Yani bu hatta hikaye bir kere daha tekrardan oynayabiliriz. Mesela biz Xbox'u seçmiştik. Diğer bir dahaki oynadığımızda bu hani TR vardı ya, Meleklerin iyiydi. Onunla oynamayı düşünüyorum. Mesela öyle bir farklılık yapabiliriz. Sonra sadece bir tane yere kasabiliriz. Mesela atıyorum sadece atağı fullemeye kasabiliriz. Ya böyle güzel challenge'lar yapılabilir. Bakarız yani. Challenge tarzı şeyler olur yani. Nilüfer yapraklarını bu arada oyalanmadan koyalım. İyi olur yani. Bu arada mayını ben bir dakika, ha mayını koydum değil mi? Aynen tamam, biraz mayını göremedim çünkü. Öyle işte. Öyle bir şeyler yapacağız işte, aklımda bir şey var. Korku oyunları falan. Ya Stick War Legends'in görev videosunu akşam da çekebilirim. Ya bir tane oyun var. Acaba onu mu çeksem? Ben bir ara daha onu çekmiştim. Case Animatronic diye bir oyun vardı. Ben onun videosunu çekmiştim arkadaşlar, hatırlarsanız. Bilmiyorsanız da gidip izleyebilirsiniz. Onu mu çeksem? Bir korku oyunları da çekmek istiyorum. Ama bir türlü çekemiyorum. Fark ettiniz, korku oyunu çekeceğim diyorum, çekemiyorum. Ya Granny falan da çekebilirim. Bayağı bir seçenek var aslında. Seçenek yok değil zaten. Bakarız duruma göre artık ne yaparız. Ben de inanın tam bir bilgim yok yani, fikrim yok. Ama bir şeyler ayarlayacağız. Hadi bakalım. Öyle. Bugün hafta sonu zaten. Kafa rahat tabii. Kafa rahat olduğu için hafta sonu erken uyanma derdi yok. Bir şey yok. Kafa rahat yani. Ha bilmiyorum, belki kursunuz falan var. Kurs falan da oluyor. Onlar erken mi gidiyor? Gerçi kursa hiç gitmem için çok da umurumda değil yani. Kursu hiç sevmem zaten. Oldum olasıca kurslardan nefret etmişimdir. Sevmiyorum abi. Hoşuma gitmiyor kurslar. Gereksiz geliyor bana. Boşuna para tuzağı bence. Şimdi abi bu arada 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oğlum biraz da uzun mu olmuş lan? Sanki ayçiçekleri bu kadar fazla olmuyor arka. Bu kadar uzunlamasına koyamıyorduk biz. Bana mı öyle geliyor? Vallahi bilmiyorum, tam anlamadım ama. Aa, çok tam yerine koymuşum ama. Tam koydum, o adam geldi. Güzel. Zaten ilk bölüme herhangi bir sıkıntı olmadan geçer. Şu ortalarda falan da koyarım. Üstü yalnız buzu koydum yoldu. Daha demin fark ettiyseniz dobalıya vura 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 halletti yavaş yavaş. O da hoş oldu tabii ki de. Abi şöyle ortaya şu iyi, aynen bunları koyalım. Üstten şey geliyor. Onu yanlış koydum aslında. Öne koysaydım daha iyi de neyse, çok da önemli değil zaten. Yeri falan. İnferleri yandan koymaya devam edebiliriz ama çok da şey yok. Zaten ilk bölüm abi yani dediğim gibi.
Çok bir şey olmaz yani. Şuraya da bir tane daha koyayım. Tamam, şimdi buzları biraz kasabiliriz abi. Buz verebilir misin? Buz buz buz. Havadan da güneş geliyor zaten. Her türlü. Burada bayağı bir hani güneş kasmak rahat. Yani rahatça kasabiliyorsunuz. Aha geliyor mesela. Ortadan bir tane öküz geliyor. Cherry falan patlatmak için de tabii suda nilüfere ihtiyacımız var yani. Abi bir tane daha şuraya koyayım. Hemen abi ayçiçeklerimizi hemen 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 abi 175 biriktirin. Bir tane daha koyayım. Ondan sonra zaten oyun bitiyor derken hatta koymaya gerek yok ya. Cherry mutlu işi halledelim şimdi. Aynen öyle. Gelin bakalım. Gelin oğlum. Gel gel gel. Ha? Bunlar geldi. Siz hatta ben bir cherry bomb'u patlatayım değil mi? Aynen öyle. Siz bir gidin bakalım, ondan sonra hadi nereye koyabilirsek koyarız yani. Tamam arkadaşlar, ilk bölüm zaten bayağı basitti yani. Bir zorluğu yok, bir şey yok yani. İlk bölüm yani adı üstünde ilk bölüm. Ve bayağı rahat bir şekilde geçtik. Hatta şuraya da bir tane şunu koyayım. Hani en azından her yerde iki şey, bir şeyler olsun yani. Şimdi biz buradan kabağı elde ettik. Dı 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 dı. Hadi bakalım. Abi bir şey yapmak istiyorum. Mesela biz bir kere abi harbiden sağlam bir seri yapmıştık korku oyunlarına. Hatırlarsanız bir tane neydi lan oyunun ismi? Bir tane böyle buz Alaska mıydı? Alaska 81 miydi lan? Alaska 81 mi? Öyle bir oyun oynamıştık ya. Alaska 81 mi? Alaska 81 mi? Öyle bir şey oynamıştık. Tam hatırlamıyorum. 81 ile ilgili bir korku oyunu oynamıştık. Hatırlarsın işte böyle dağlarda falan, Alaska'nın dağ, Alaska değil de dağlarda, soğuk dağlarda falan hani işte bilim falan işte inceleme falan yapıyorduk da ondan sonra işler tersine falan gidiyordu. Alaska 81'de galiba. Alaska'da geçiyordu iş. Öyle bir şeydi galiba. Dağlarında falan, Alaska'nın soğuk dağlarında. Öyle bir işte oyunda o oyunun sonuna kadar oynamıştık hatırlarsınız arkadaşlar. Bayağı sonuna kadar gitmiştik. O korku oyunu değildi aslında tam da. Yine de korku oyunu sayılırdı. Hey bana ekstra C slot diyor. 5000 altın harcarsan diyor. No. Yok kanka. Bombardı attı. Orada bana küfür mü etti lan? Ekstra slot almak istemiyorum oğlum, sana ne? Allah Allah. Neyse abi şimdi sinirlenmeye gerek yok sala. Şimdi abi kabağı şimdi alacağım mı? Alayım mı lan kabağı? Abi ben sert oynayacağım bu sefer. Bunu alacağım. Bu, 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 bu. Tamam mı abi? Sert oynayacağım. Mayın da almıyorum anasını. Haydi bakalım. Kim kime dumduma. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Ben kendime güveniyorum abi. Kabaklarla biz bence iş yaparız. En fazla bir kere daha güneş almamız gerekecek. Tabii ki ayçiçeklerini full donatmamız lazım. Hemen hızlı bir şekilde ayçiçekleri yapacağız. Ben mayınsız iş yaparım abi. Bu arada ben ceviz duvarı niye aldım lan? Ceviz duvarı almamdaki sebebi anlamıyorum. O anda elime geldi. Neyse yapacak bir şey yok. Ceviz duvarı da öne falan koyarız bir yerlere. Sıkıntı yok yani. Cherry bomb aldım ya, sıkıntı yok. Daha yok gel zaten bu aynen şöyle şuraya koyayım abi.
Mayın gibi değil yani direkt coils gibi de iş yapıyor da hani ben hemen diğerleri gelmesin diye uzağa koydum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi çok iyi. Hatta şu ekstradan şuraya koyarım ben. Abi çok iyi. Ceviz duvar var şimdi. Ceviz duvarı nasıl koyarız abi? Şuraya ceviz duvar koyabilirim yani. Şöyle attım bir yere. Aynen öyle. Nilüfer'i koydum. Oradan da geliyor kabak. Kabağın dolma süresi biraz yavaş ama bak doldu bile yani. Gördüğünüz gibi hemen şuraya da bir tane koyayım. Ben mayınsız oynarım abi. Ben bu oyunu zamanında fazlasıyla oynamışım. Artık biliyorum yani. Oyunu ezberledim. Taktikleri biliyorum yani. Bu arada biz bir tane askeri bir oyun oynamıştık. Oyunun da videosunu çekebilirim şimdi bilmiyorum. Bir şeyler düşünüyorum ya. Vallahi bakalım arkadaşlar. Bir şeyler düşünüyoruz yani öyle söyleyeyim. Ne yaparım ben de bilmiyorum. Ya GTA San Andreas'ı da çekebilirim. GTA San Andreas'ı da çekmem lazım sonuçta. Bakarız duruma göre bir şeyler ayarlarız. Oradan da bir tane kabak geliyor. Oradaki elemanı da ben hallederim bu arada. Abi gelsin. Şuraya koyayım. Biraz öne koyayım. Hemen hızlı hallederiz abi. Çok iyi. Bu kadar abi. Niye stres yapıyoruz ki? Baksanıza. Hop kabak çok güzel vuruyor yalnız kafayı. Vallahi kabak efsane vuruyor abi. Şöyle tam maç çıktığını hallettik bile. Tamam abi. Aha, şimdi repeater'ları yavaştan hazırlayabilecek vaziyete geldik abi. Şuraya koyayım mesela ilkini. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ceviz duvarı hemen şöyle koyalım, yapıştıralım. Tamam ayçiçekler artık işim bitti benim abi. Ha, manyağa bak. Hatta şöyle arkaya da şu cevizlerin arkasına da aynen şuraya. Aa, çok iyi oldu. Çok iyi oldu abi. Repeat. Hayır. Salak gibi lan. Zaten oraya niye o cevizi koydun ya? Neyse o kabak yine bence iş yapar. Allah salak gibi gittik şeye koyduk. Ulan gel şuraya hemen öl şu kabak. Lan ne yaptım ben? Pardon. Bir anda stres oldu. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. O kabak atlayacak bu arada her türlü, tamam. Aha dedi. Heh dediği anda zaten işi bitmişti onun. Ve tamam yanlara koyduk cevizleri. Şimdi şuralara koymamız lazım. Gerçi ama ben ortaya ceviz şey yani ceviz duvar koysam ne olacak ki? Ben ortaya ateş eden bir şey koymadım ki. Yani. Şöyle koyabiliriz mesela. Aa sen de bunu ye. Hop bam. Tamam abi dur. Şu oyunu durdurmaya basıp duruyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet ilk büyük dalga geliyor arkadaşlar. Haydi bakalım gelecekler varsa görecekler var tabii ki de. Biraz buzlar koydum. Birazcık yanlış yere koydum ama yapacak bir şey yok. Buzlar koydum. Şuraya da repeater koyarsak her yerde repeater'lar var abi. Double repeater'lar vuranlar var. Çok iyi çok iyi. Hatta sizi ben direkt alayım abi. Ha bak üsttekilerin ikisini de alacak şimdi. Çok iyi. Bitti abi yani bu saatten sonra oyun bitmiştir zaten. Buz koyalım. Çok iyi. Aa bak bu gazete zombiler de normalde gece geliyordu. Gündüz de gelmeye başladı fark ettiyseniz. Gündüz de geliyor yani bu çakallar. Şuraya da buz koyalım. Bitti abi zaten bu saatten sonra ben artık bir şey yapmaya gerek yok yani. Her şeyin içinden geçtik yani biz. Bak şuraya da buz koyacağım. Tamam bitti abi oyun bitti. Bayağı basit oldu yani. Bayağı oyunun içinden geçtik.
Vurun abi. Şöyle repeater buzu da koydum mu? Ortalarda şu diğer önleri de yani boş kalan taraflarda kabak falan mı koyarım? Ya kabak da koymam abi. Kabak koymaya gerek yok. Ben yine repeater koyarım oraya. Aynen öyle. Aynen her yere repeater koyarım. Şu demir kovalı zombiler geliyor ama yani onları kabak iyi, iyi öldürüyor ama zaten biz bayağı atış gücümüz fazla olduğu için hepsinin içinden geçiyoruz. Tek ata ata gidiyoruz. Oyunu durdurmasam çok iyi olacak yani. Evet bakalım gelsin arkadaşlar. Şimdi son dalga geliyor ve haydi bakalım, haydi bakalım abi. Şimdi geliyorlar. Şimdi tabii bende Cherry Bomb da var. Cherry Bomb'u, aha bu öküz de geliyordu değil mi? Aynen bu bölümde öküz de geliyordu. Gel bakalım öküz. Ben size şöyle ortadan bir Cherry Bomb'u patlatırım abi. Bam! Gidin bakalım. Çok güzel. O Cherry Bomb'da her şey çözülür abi. Ve buradan da arkadaşlar üçlü repeater'ı aldık. Çok güzel bir şekilde 325'lik abi. Bu bayağı güçlüydü bu arada. Ya aslında güçlü derken şimdi 3 tane yere tek sefer attığı için aslında iyi oluyor. Yani aslında normal bezelye atısından farkı yok. Sadece 3 tane atıyor. Ayrıca 3 yere atıyor ama çok güzel taktik de yapılabilir tabii. Level 3 bunda oynayalım. Hey, ekstra suit almak ister misin? Kanka hayır. Yine ne oluyor? Bamırdut oğlum, Bamırdut ne demek lan? Sana dat falan aptal falan mı demek lan? Dut'u galiba bir hakaret ama. Ama hatırlamıyorum. Bu arada hatırlamıyorum yani. Bu arada videolar daha uzun diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar ben aslında video daha uzun yaparım. 25 dakika, 30 dakikalık video da yaparım. Ama izleyenler sıkılabilir diye yoksa benim için sıkıntı yok ama siz de sıkılabilirsiniz. Yani o yüzden denge tutmaya çalışıyorum yani. Mesela 20 dakika ortalama, 20-22 dakika, 22 dakika, 20 dakika ortalama yapmaya çalışıyorum. 22-23 dakika da olabiliyor gerçi. San Andreas'ta falan olabiliyor bazen. Ama yani ortalama tutmaya çalışıyorum. Ha, yoksa bana kalsa ben de çekerim yani. Benim için sıkıntı yok. Bu arada cevize boş verin yani. Cevizlik işi yok yani. Üçlüyü de aldık ve cherry bomb'umuzla beraber. Zaten daha demin ceviz... Ya gerçi biraz iki yaptı çünkü daha demin demir kovalar falan da geldiydi için. Bu level 3'te son bölüm mü olsun? Ha, level 3'te burayı da bakalım tek dalga mı iki dalga mı? Kesmeden yapabiliriz belki burayı. Bu arada şeyler geldi. Snorkeller geldi fark ettiyseniz. Onlar da şimdi karşımıza çıkacak. Hadi bakalım. Ha, iki dalga tamam ya. Kesmeden de belki yaparım. Ama bu bölüm tam bu bölüm son olabilir. Level 3, level 4'te bitiririz yani. Level 4'te. Diğer videoda oynarız. Evet, çünkü diğer başka videolar falan açıp bundan sonra bir tane daha video çekerim. Ya San Andreas çekerim ya korku oyunu çekerim. Spy Legacy'nin görev videosunu artık akşam çekebilirim gibime geliyor. Biraz kabağı biraz geç koydum. Neyse yapacak bir şey yok. Bakarız duruma göre. Şöyle ayçiçeğine koydum abi. Ayçiçekler işe yarar abi. Ayçiçekler her zaman iş yapar. Şöyle.
Kabağı geç koymam beni öldürür mü? Yok. Niye öldürsün? Zaten adam geldi. Ne koyuyor? Zaten 2-3 tane kabaktan sonra artık normal vuranlara geçiyoruz yani yavaştan. Nasıl Nilüferler hızlı da olduğu için Nilüferlerde sıkıntı yok. Abi şöyle koydum. Hemen seni şuraya koydum. Oba çok iyi. Bitti abi ya. Gerçekten ya bu zaten oyunu mantığını çözüyor. Ya gerçi mobil versiyonu biraz kolay yapmışlar sanki. Bilgisayar versiyonu çok çok daha zor. Yani çok çok daha zor derken bir kat daha zorluğunu hissediyorsunuz yani, o kesin yani. Ben bunu kabakla öldürürüm abi. Ben bu gelene de kabakla öldüreceğim bu arada. Kafaya taktım. Kabakla öldüreceğiz abi. Ortaya bu iki tarafı üçlüye koyacağım. Üstleri donduranlarla normal ikili atanlara koyacağım. Bu arada normal ikili atanlar. İkili atanlar artık normal kıvama geldi. Öyle bir duruma geldik ki harbiden hayvani bir duruma geldik yani ya. İnanılmaz. Neyse abi 325'li şey yaptık ama ayçiçeğini koydum. Şu anda bunu koyabiliyorum. Mesela aynen şöyle koyalım. Bu şu anda üsttekine de vuruyor. Alttakine şu an vuran bir eleman yok abi. Alttakine vuran bir eleman. Çağıracağım. Şöyle üstte mesela ayçiçeği koyalım. Ekstradan buradan da bir hani taktik yaptıydık. Onu da deneyelim. Yani uygulayalım, öyle söyleyeyim size. Aynen abi. Bak üçlü atanlar harbiden hoş oluyor abi. Şuraya bir tane repeater. Şuraya hatta bir tane ayçiçeği koyayım. İzin veremem kanka onu hemen yemene. Olmaz öyle şey. Ben seni direkt alayım. Bak direkt gelecek. Onu öldürdüğüm andan itibaren direkt geliyorlar diğerleri de. Çünkü bak gördüğünüz gibi. Oraya da repeater koyalım. Oraya da repeater. Gerçi yine altlar da repeater. Ya bunun vurduğu hizayla mesela şu üstte üçlüyü koyduğumuz yere hani mesela üst tarafa da vuruyor ya. Yine de ben şuraya mesela şuraya koymamazlık yapmayalım. Şuraya da yine koyalım. O destek çıksın yani. Maksat fazlasıyla güçlü olalım yani. İşi elden bırakmayalım, öyle söyleyeyim yani. Şimdi ayçiçek bir tane daha koymaya gerek var mı? Şimdilik yok. Şöyle. Zaten işi bitiriyoruz yani. Adamlar tak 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 vuruyoruz. Aa, diğeri de öküz de geldi. Seni direkt ben Allah aşağı edeyim abi. Aynen şunu hemen kaldıralım. Okey, başka da bir şey yok. Bir tane daha repeater koymam lazım yalnız. Ay yok, bir tane daha yok. Şimdi buzullara geçelim. Evet, şimdi buzlara geçelim yavaştan. Aynen. Tamam şimdi 325, şu diğer 325'i de alayım. İkinci 325'i. Ondan sonra zaten benim buradaki amacım bitmiş oluyor yani. 75 tane daha lazım. Hadi 1, 2, 3 derken çok iyi. Çok iyi. Arkadaş adamın içinden geçtik. Şimdi ilk dalgamız geliyor bakalım. Hadi bakalım. İlk büyük dalgaymış göya bu. Gerçi ilk büyük dalga büyük dalgaymış göya. O da göya tabii. Ya siz kimsiniz lan? Bana mı karşı çıkacaksınız? Allah aşkına. Geliyorsunuz, ölüyorsunuz, tek yiyorsunuz. Şurada ayçiçeği koyayım hatta ya. Oradan ekstra bir hasılat yapabiliriz. Şuraya ben kesimi kabak koyayım ama yani.
Uğraşmak istemiyorum. Oradan da ekstradan güneş puanı elde ederim. Aa, şnorkelle geldi. Bunun taktiği arkadaşlar. Ana Nilüfer'i yanlış yere koyduk lan. Bunu yüzeye çıkarmanız lazım. Yüzeye çıkarmazsanız bu size birazcık sıkıntı yaratabilir. Mesela şöyle bak, bunu önüne Nilüfer koyarsanız bu ortaya çıkıyor ve yiyor bunu. Ama daha da ölmedi. Onu diğer Nilüfer'de öldürürüz. Şuraya hatta donduran koyayım derken adam öldü zaten zaten. Adam dayanamadı arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Bizim zaten gücümüze dayanacak kimse yok abi ya. Vallahi bu saatten sonra. Baksanıza abi. O kadar hızlı güneş puanı kasıyoruz ki yani mesela buz bitkisini alacağız abi. Süresi daha doğmadı hemen biriktiriyoruz. O kadar fazla alıyoruz yani her yerden. Bayağı iyi oldu. Mesela şuraya da ben bir tane kabaklı yapıştırayım. Ölsün gitsin yani orada hemen. Hemen abi hızlı bir şekilde. Kesmeden burayı kesmeye gerek var mı bilmiyorum. Bence kesmeden de buraya oynayabiliriz. Burada bayağı zevkli oldu çünkü. Hatta işi abartıp ben şu kenarlara da koyayım mı lan? Harbi lan hadi. Hadi bunu da yapalım abi. Bunu da yapmadık demeyelim. Çünkü bu da yapılabilecek düzeyde şu anda. Güçlüyüz bayağı bayağı hayvan gibi güçlendik şu anda. Abi. Şu önüne de Nilüfer koyalım da mesela bir şnorkelli zombi geldi mi oraya hani yesin, hiç uğraşmayalım ekstradan. Okey. Abi biz bayağı güçlü olduk. Üstlerde ben çifte atanları koyarım. Tamam mı? Çifte atanları koyduktan sonra hiç kimse bize bir şey diyemez abi. Ha. Efsane oldu, efsane. Al lan size kabak atayım mı? Gel gel. Aa, adam gördü zaten anda lan. Hiç kabak demek ki öldürebiliyormuş onlar çıkmadı. O da bak onu yeni öğrendim abi. Ben gördükten sonra atlıyordu sanıyordum. Öyle değilmiş. Derken ben zaten sıramı tamamladım abi. Büyük dalgaya da final wave'de bayağı güçlü bir şekilde geldik. Sizi bir öldüreyim abi. Sizi ben bir öldüreyim. Aa şey yediler lan. Ulan siz çakal mısınız? Kimsiniz lan siz? Benim şeylerimi yiyorsunuz. Allah'ın öküzleri. Tamam abi. Ya sıra çok iyi olmadım lan. Abi baksanıza üçlü atanlar. 4 tane üçlü atan var. Tak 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 her yere vuruyor. Çok güzel oldu ya. Bu savunma bayağı iyi oldu ve bu da arkadaşlar 25'lik yani Tangle Cap bu tutuyor, içine çekiyor. Yani mesela kovalı zombi de tek atıyor direkt yani. Zombinin gücü önemli değil buna karşı. Bayağı iyi bir şey. Level 4'te duralım arkadaşlar. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz, izlerken keyif aldıysanız like atıp kanalda eğer abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Biraz hızlı mı konuştum sanki? Bu videoda biraz enerjiyim galiba. Evet, güzel bir şey, enerji olmak güzeldi. Bu arada burada dışarıda yağmur var. Galiba yağmurlu havada olduğu için ben yağmurlu havalarda çünkü enerjik olabiliyorum. Derken ne diyecektim ben bir şey de. Ha bu arada arkadaşlar benim Karayaz Kar serisi vardı biliyorsun. Onu bilgisayar versiyonu oynamamı isteyenler var. Ya onun dışında bilgisayarda mesela abi Flash oyunlar var. Hani G8 Browser diye bir şey var mesela biliyorsunuz. Oradan Flash ya o bilmiyorsanız da G8 Browser adında bir uygulama var. Bilgisayarda indirebileceğiniz bir işte site değil de indiriyorsunuz normal uygulama olarak. Onunla girdiğinizde normal Flash oyunlarının çoğunu oynayabiliyorsunuz. O da güzel bir şey yani. Flash player kapanması hemen orada oynayabiliyorsunuz. Çocukluğumuz oyunu falan zaten. Çocukluğumuz oyunu olarak geçiyor onlar. Çoğusu çocukluğumuz oyunu.
Ya arkadaşlar bilgisayardan video çekme imkanı olsa gerçekten çekerim. İnşallah bilgisayar aldığımda onları da uygulayacağım. Yani inşallah onlara da bakacağız. Karayaz kar olur. Benim aklımda daha bir sürü Flash Player oyun var. Onlar olur. Onun dışında normal oyun mesela yüklenilebilen oyunlar da oynarız. Mesela atıyorum mesela ne olur? GTA 5 mesela atıyorum kafadan veya işte bir şeyler bir şeyler oynarız mesela. Duruma göre bakarız. Neyse bize herkese de görüşmek kendinize bakın ve bay bay.